Hadi be, yeniyorum yeniyorum. Yendim. Oley be. Aa, merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Yepyeni çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evime taşındım arkadaşlar. Bazı oyuncaklar getirttirmiştim. O oyuncaklar sizin bu koltuklarda satacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada yol yapıldı arkadaşlar. Zombiler yine bastı. O yüzden hayatta kalma oynamıyorum. Arkadaşlar hayatta kalma oynamıyorum. Ama eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Neyse. Arkadaşlar burada birkaç tane şey geldi arkadaşlar. Adı neydi ya? İş yerinde çalışanlar geldi. Merhaba.
Merhaba ablacığım.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Burada araştırma. He? Nasıl tasarlıyoruz?
Ev mi tasarlıyorsunuz? He, kolay gelsin.
Evet.
Arkadaşlar sanırım o tasarlıyordu, evet. Ben de yapıyorum. Aa, burada çocuk da var. Oo, büyümüş bu çocuktu lan. En son burada bir küçük çocuk.
Merhaba abi.
Merhaba, siz burada ne yapıyorsunuz?
Plan konuşuyoruz.
Plan mı konuşuyorsunuz? Sesiniz çocuk gibi, hiç anlamadım. Arkadaşlar hala bizim verdiğimiz o paralar duruyor yani, hala verdiğim paralar duruyor. Oğlum bunlar paraları da harcamıyor, neyse. Ey abla sen ne yapıyorsun abla?
Ben yemek yapıyorum.
He tamam, kolay gelsin. Evet arkadaşlar şuralarda da var da onlara sormak istemiyorum. Oğlum tek bir arabayla hepsi buraya gelmiş, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı demiştim kıyafetçi olarak kullanıyorum. Orada da bir tane abi.
Merhaba abi.
Merhaba da bunlar nereden geldi?
Onlar senin yaptığın verdiğin oyuncaktan geldi.
Bunları eve alma alma. En iyisi ben bu oyuncağı kıram, ben bu oyuncakları kıracağım ya. Arkadaşlar bu oyuncaklar lanetli mi ne arkadaşlar? Sürekli
Efendim galiba lanetler böyle şeyler gelmez.
aynen bunlar lanetli oyuncak. Sanki. Bak yine yarattık ya. Şöyle şuna vur. Heh. Şunları öldür. Arkadaşlar bunlar lanetli sanırım. Bilmiyorum ama lanetli gibi.
İki kafalı birisi daha geldi.
Şunu da öldür.
Creeper.
Oğlum Creeper'ın kafasına bak. Daha öküz gibi kafam var Creeper.
Ay lan.
Creeper.
Atırım al buraya.
Aa, köylü, bir tane daha köylü. Sanırım kıyafet alacak o.
Efendim ben buraya bunu buraya koydum gidiyorum ha.
Neyse bunlar ölmeyecek, ben bunu öldürürüm sana. Ben buradan bir tane kıyafet alacağım, borcunu sana ödeyeceğim abi, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar kırmızı var. Sonra yeşil var.
Abi senin kırmızı var zaten.
Aynen kırmızı var, benim kırmızı almama gerek yok. Siyah var.
O 150 TL.
Mavi var. Tam sonra bana fiyatlarını söylersin. Arkadaşlar çok güzel kıyafetler var. Acaba ben birisini alsam mı? Aynen, aynen bir tanesini alacağım ya. Hangi rengini alsam? Sarı da var. Arkadaşlar kırmızı zaten benim üzerimde. Ben siyah merak ettim. Siyah alacağım arkadaşlar.
Abi o 150 TL.
Tamam. Ben sonra sana getiririm. Şuradan kıyafeti aldık. Şuradan pantolonu. Ben hep şunu alıyoruz ya. Lan şunu bırak ya. Şuradan pantolonu al. Alsana pantolonu al. Aldık tamam, ayakkabıyı aldık. Şimdi de pantolon lazım bize. Heh. Bir de pantolon lazım. Heh, pantolonu aldık, kask almayacağım abi, tamam mı?
Tamam.
Neyse gidelim, kıyafet aldık ya. Abi şu kıyafeti senin sandığına koyuyorum, sen geri koyarsın sonra.
Tamam.
Yani özür dilerim, yanlışlıkla sana elimdeydi de. Şöyle hemen şunu koydum.
Şunları öldürsene abi.
Ben sana öldürürüm ya. Sana zaten bir zararları yok, sonra gelirim öldürürüm. Köylü gitti, şerefsize bak. Bu bir şey almadı değil mi?
Aldı gitti, parayı da bıraktı.
He tamam o zaman. Neyse arkadaşlar şurada bir tane amca vardı. O amcayı görem yaptığım eve yeni taşındı. Bana da bayağı bir para verdi. Evde şu an. Merhaba abla.
Merhaba evladım.
Evini beğendin mi?
Evet.
Bak özel döşedim ha bu eve.
Üst katı merak ettim ama gitmiyorum.
Tamam sen burada otur ya, bir şey olmaz. Ben neyse. Yani gideyim kendi evime, şu kıyafetlerimi giyeyim ya. Aslında mavi. Arkadaşlar sonra da size araba garajımı göstereceğim ve arabayla gideceğim. Su parkı da yaptım arkadaşlar, çocuklar gelsin diye. Biraz bilgisayarda mı oynasam? Evet arkadaşlar çocuklar gelecek. Neyse. Arkadaşlar hemen şu kıyafetlerimi giyeceğim. Hemen şurada giyeyim. Şunları, şu kıyafetlerimi, dur nerede? Heh, bu kıyafetlerimi buraya koyayım. Kırmızı kıyafet, aa çok güzel. Şunu kaskı almadım arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam. Çok iyi oldu arkadaşlar bence. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi size garajımı göstereceğim arkadaşlar. Yaptırdım köylüler onlar da kullanabilir. Oğlum sen nereye gidiyorsun orada? Oğlum ne var orada? Sana. O tövbe tövbe. Şurada abi hayvanat bahçesi diyorum. Koyun falan var orada. Bu üçgenler arkadaşlar geldi. Slenderman gibi hiç gitmiyorlar. Size su parkımı önce göstereyim. Merdiven koydum arkadaşlar. O tren raylı yapmadım. Şöyle gidelim hemen. Çok güzel ya bu. Şuraya giriyorsun. Woohoo. Hızlı değil arkadaşlar. Hızlı gidemiyorum. Aa, gidebiliyormuşum lan. Neyse. Arkadaşlar burada gizli bölgem var. Gördüğünüz gibi. Buraya saklanabilirim. Neyse. Canavarlar olmasaydı hayatta kalmayla oynardım arkadaşlar. Burada arabam yok ama buraya arabamı koydum arkadaşlar. Tabi garaja kişi olamadığım için şuradan hemen şöyle geçelim. Şöyle. Heh.
Abi oraya merdivenler yap.
Aynen oraya kendime merdivenle girme yeri yapacağım. Neyse şuradan. Ay ya abi senin yüzünden çıktım ya. Arkadaşlar yanımda Abdülkadir Doğan da var. Kardeşim. Arkadaşlar bu arada Karanlık Mayın kanalıma da abone olabilirsiniz. Orada korku videolarına benzer şeyler çekiyorum. Arabamla biraz gezem ya. Şöyle biraz köyümün. Arkadaşlar ben şunun bir sesini duymak istiyorum. Dur. Arkadaşlar sesini ne olmuş bunun ya, neyse. Böyle arkadaşlar köyümüz. Çarpmayalım.
Evladım çarpacağım çarpacağım.
Ama çarpıyorum. Oh, son anda döndürdüm. Ben de şunlara bir daha bakalım. Neyse arkadaşlar arabamı koyayım yerine. Şöyle şuna koyalım. Şöyle. Şöyle tamam. Koydum arkadaşlar arabamı. Çıkalım dışarı. Spiderman'ı zaten göstermiştim. Hayvanlarımız orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehrimiz böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar evden altınlarımı alıp gidip faturayı ödeyeceğim. Yani parayı ödeyeceğim. Ödeyeceğim zaman videoya devam edeceğim arkadaşlar. O zamana kadar bay bay. Evet arkadaşlar aldım paraları. Hemen size envanterimden göstereyim. Şuradan alayım hatta elime. Şurada 64, 64, 29. Arkadaşlar bir altın fazla vereceğim. O da onun işçilik parası. Şöyle. Oğlum adam valla çok şanslı. 1 lira fazladan şey yapıyoruz da.
Bak içeri girecek ya. Oğlum sen içeriye girersen ben sana izin veririm miyim? Veririm, ben izin veririm mi? Buraya kırayım seslenmeler. Oğlum sürekli girip çıkmayın ya. Abi ben getirdim parayı. Tamam evladım, hemen şuraya koy. Abi senin sesin mi değişti? Boğazımda bir şey vardı. O yüzden konuşamıyorum. Tamam. Tamam abi sen boğulma hemen. Şurada kıyafet kalmış. Onu koyamadık bir türlü ya. Neyse tamam dur. Koymaya denemiyorum hiç. Şurada dursunlar. Tamam abi ben paramı koydum. 150 altın değil mi? Evet. Neyse tamam, çok konuşma sen, tamam. Ben diyorum bay bay. Dur bari şunlardan temizleyeyim seni. Dur dışarıya çıksınlar. Dışarıya çıkın bebekler. Sen dışarı çıkmayacaksın. Dur size bir öldürem. Bir bana bir sorun olmayın. Sana bir gel. Ah, tamam. Tamam, kıyafetlerle bir şey olmasın. Tamam amca ben gidiyorum, bay bay. Bay bay. Tamam. Bu slime'lar da her yeri kaplıyor ya. Çık la gidiyorum, çık çık. Ya çıksana. Ne yapacağım burada? Şerefsiz de buraya geldi ya. Ben bir öldüremedim. Oha, lavaboya oturdu. Lavabosu gelmiş. Allah cezanı vermiyor. Zombinin de daha ilk kez lavabosu geliyor, anlamadım. Ben oturacağım ya, ben oturmak istiyorum. Çık, ben oturacağım. Çık. Çık kardeşim. Çık kardeşim. Çık. Çık kardeşim. Lavabom geldi. Çok sıkıştım ya. Ya bari komşuda da lavabo yok. Ona da yaptırmadık lavabo. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Lavabom geliyor. Ben dışarıda dolaşıyorum. Bu nasıl şey oldu ya? Arkadaşlar şurada hemen şu yapalım. Girelim. Şöyle yukarıya biraz çıkalım. Tamam. Sanırım çıktılar. Ne? Örümcek sen ne geziyorsun burada? Yürü git lan. Oğlum sen ne geziyorsun burada? Arabama zarar vereceksin. Arkadaşlar biraz arabayla gideceğim ya. Bu arada arkadaşlar şey oldu da videoyu durdurmak zorunda kaldım. Babam bir şey söyledi. Gidelim şu evdekilere bakalım diyeceğim. Bakmıştık. Arkadaşlar bu yolun devamı da olacak. Baya bir büyük bir şehir yapacağım buraya arkadaşlar. Her gün yeni bir ev, her gün 2-3 ev yapıyorum arkadaşlar. Gidin gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar eve gidip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu parkından 2-3 tane daha yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şu arabamı park yeri yok ki ya. Yeri de Doğru. Ama otobüsler gelecek arkadaşlar. O otobüsler için de park yeri yapacağım arkadaşlar. Otobüs durağımız falan da olacak. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atıp beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten beni çok seviyorsunuz. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için alt kısımda yorumlara devam et yazarsanız hepinize kalp atarım ve devam ederim. Neyse arkadaşlar, bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bye bye.